Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Duygulardan dört sorumuz var. Kendini algılama, uygun sürüş tarzları ve sürüş rolleri. Hemen bunları çözelim arkadaşlar. Etmeden hemen önce bir şeye çok kızdınız ve şu an çok öfkelisiniz. Nasıl davranmalısınız? Ancak sakinleştikten sonra yola çıkarım. Tek doğru şık bu arkadaşlar. Diğerlerine bakalım yanlış cevaplarına. Sakinleşmek üzere bir an önce varış yerime ulaşmaya çalışırım. Allah korusun kaza bela yapabiliriz. O yüzden işaretlemiyoruz. Araç kullanarak aklımı dağıtmak veya kızgınlığımı unutmak için hareket ederim. Bu da arkadaşlar yanlış bir işaret. Ee, böyle yaparak Allah korusun kazalara neden olabiliriz veya biz kaza yapabiliriz. O şıkkımız ancak sakinleştikten sonra yola çıkarız diyoruz, geçiyoruz. Tehlikeli bir durumda fren yaparak bir trafik kazasına yapmaktan kıl payı kurtuldunuz. Elleriniz ve dizleriniz titriyor. Varacağınız yere daha çok yolunuz var. Ne yapmalısınız? Hemen arkadaşlar doğru cevabımıza bakalım. Dikkatlice sakinleşmek üzere durabileceğim en yakın noktaya kadar devam ederim. Rahat rahat dinlemek üzere dikkatlice varış yerime kadar yoluma devam ederim. Bu şekilde zaten rahatlayamazsak bulunduğumuz en yakın noktada durup biraz sakinleştikten sonra yolumuza devam edeceğiz. üç puanlık soruymuş. Devam edelim. Şehir içinde kırmızı ışıkta beklerken anlaşılan o ki başka bir sürücü sizi tahrik ederek sizi yarışa zorlamaya çalışıyor. Bak bak bak. Nasıl davranmalısınız? Ben de bu arabam sağlamsa, arabam güzelse karşılık veririm diyemiyoruz. Burası arkadaşlar Almanya, kurallarımıza uyuyoruz. Tabii ki de bizler yapmıyoruz bunları. Yapanlar var, duyuyoruz. Hemen doğru şıklara bakalım. Bu davranışa karşılık verme. Bitti, nokta. Geçelim arkadaşlar. Zamanınız dar. Neye dikkat etmelisiniz? Doğru şıkları okuyorum arkadaşlar. Hız sınırını aşmamaya dikkat ederim. Benim zamanım az kaldı. Yetişeceğim veya birisine söz verdiniz, acil gitmem lazım. Arkadaşlar beş dakika sonra olsun, temiz olsun abi. Sakınlıkla hız sınırlarını aşmaya, tehlikeye atabilecek unsurlardan kaçınmamız lazım. Zira kazalarda neden olabiliriz. Kırmızı ışıkta geçmemeye dikkat, dikkat ederim.
İkinci doğru şıkkımız. Ben yanlış işaretlemişim. Fren mesafeleri gerektiğinden kısa tutmamaya dikkat ederim. Burada e, benim hatam. Neden? Soruyu tam okumuyoruz. Hemen sadece tutmaya diye okuyoruz. Aslında orada e, bizi tuzağa düşürecek cevaplar veya kelimeler var arkadaşlar. Bu yüzden doğru okumanızda fayda var. Şu an mesela beraber çalışıyoruz sizlerle. Kafanızda canlansın. Yani soruyu okuyun, cevapları okuyun. Yarın bir gün e, sınav zamanında karşınıza çıktığında he deyip işaretlemeniz lazım. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir binek otosu sollama yaptıktan sonra yeterli mesafeyi ayarlamadan önünüze yola girdi. Türkiye'de olsa kornaya basarız, selektöre basarız. Çoğu sürücü ya haydar çıkartır ya bir şey çıkartır. Türkiye'de o olurdu ama burada herkes kurallarına uygun sakince yoluna devam ediyor. İnsan e, bu kurallara alıştırıyorlar. Olması da gereken bu bence. Nasıl davranırsınız? Güvenli mesafeyi yeniden sağlamak için frene basarım. Araba önümüze kırdı. Aniden. Önceden bir fren mesafemiz vardı. Onu tekrar oluşturmamız lazım diyor. Mantıklı. Beni engellediğini anlatmak için selektör yaparım. Bu benim Türkiye'den kalma bir alışkanlık olduğu için ben bunu işaretledim. Siz işaretlemeyin. Yanlış. İkinci doğru şıkkımızda çatışmalardan kaçınmak için sükunetimi korurum. Hani efendi olurum, saygılı olurum, yoluma devam ederim diyor. Yola çıkmadan önce sinirlendiniz. Aracınızı sürerken bunun ne gibi sonuçlarından kaçınmalısınız? Dikkatimi dağıtmasından, mantıklı. Sinir yapmasından, mantıklı. Yanlış olan cevap dikkate neden olmasından. Onu arkadaşlar işaretlemiyoruz. Geçiyoruz. Sürüş davranışınızı hangi duygular etkileyebilir? Bunu bir ön, e, önceki videolarımda konuştuk. Korku ve üzüntü, sinir ve öfke hepsi bizim sürüş tarzımızı etkileyebilir. Bu soru son sorumuz. Bir sonrakine geçelim arkadaşlar. Bir tane sorumuz varmış. İyi bir sürücü hangi halinden belli olur? Bizlerden bahsediyor. Dostane davranışından, sakin ve rahat gidişinden ve kendisini üstün göstermekten kaçınmasından.
Halinden belli olur. Doğru şıkkımız arkadaşlar bu. Diğerlerini okuyalım yanlış cevaplarını. Yeteneğini kanıtlayabilmek için aşırı şekilde hızlı gitmesinden. Ya bize göre değil bunlar. Biz kesinlikle böyle bir şeyler yapmayız. Diğer bir yanlış cevap. İyi bir sürücü sürüş tarzı tehlikeli olsa da sollamak, diğerlerini arkada bırakmak veya kendi üstünlüğünü göstermek için düşen her fırsatı kullanır. Yok, böyle insanlar değiliz biz. Hemen bu bölüm bitti arkadaşlar. Bir sonraki videomda da yasal çerçeve koşullarını anlatacağım.